Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün S K S keskin nişancısıyla oynayacağız. Hemen de maçımıza başlıyoruz. Şurada bir arkadaş vardı da o da nereye gitti hemen? Aldım. Abi nasıl tek yiyorum ya? Nasıl tek yiyorum ya? Arkanca getirmişsiniz Bizans ordusuna. Yemedi.
Tam kafadan.
Bak vurdum, temiz vurdum ama. Ama temiz vurdum. Bir daha gelir misin oraya?
Six and a half hours later.
Gelmez. O bir daha gelmez mi? Bunlar da e, doğdukları andan bahçelerinde oynuyorlar. Bakalım. Bu ikinci H S.
Kafa avcısı.
Hadi be. Şuna uyuz oldum ya.
Üç kişi.
Tek yemiyor. Ne inatçı çıktı be. Aslında onun tek tek gitmesi gerekmiyor muydu? Gelin gelin. Oraya çık. Bir daha çık. O gelemez mi? Öylesine boşa attım. Fake de yemedi. Şurada bacaklarını gördüm birisinin. Aldım.
Seri katil. Seri katil.
Aldım. Bir daha ya. Bunun üzerine gidecek. Aa, şurada bir silah vardı abi. Hemen şarjörümüzü yapalım. Buraya yönelecekler.
Seri katil.
Hadi. Üste bakma. Sakın üste bakma. Hadi be. Ne güzel anlaşıyorduk ya orada.
Seri katil.
Galiba vurdum. Bir şekilde vurdum adama. Abi gel anlaşırız gel. Mermi bitmiş bu arada.
Kırmızı takım kazandı.
<laughs> Neyse ikinci maçımıza geçelim. Bak abim, abicimiz bir saniye beklemeden hemen maça hazır verdi. Güzel bu iş. Bu işi sevdim.
Abi güzel pozisyon tuttuktan sonra artık yani ki e, her şekilde alırsın. Oradan kaçar. Bunu aldım.
İki kişi.
Bununla adamın dibine kadar girmeye gerek var mıdır bilmiyorum da. Yemedi. Abi yemez mi ya? Tek tek gitmedi adam. İki kere vurdum o adama aynı şekilde. Şu aşağıdan gelecek. Bu bunu galiba aldı oradan. Düştü aşağıya. Bizim bahseye mi girdi bu? Aynen. Bizim adamlar da hemen acımadılar ona. Bu yine ikinci kere bana tek attı. Bunu ben bacağından vurdum ama ölmedi. Bu A F K durmuş ki gel bana vur diye. Böyle satış yok ya. Bak o attığın hiç hoş şey değil. Oğlum ne yaptın ya? Ekran kartı şu anda eridi. Sinsizce. Bizim bahseye giriş yapıyor. Bıçak vurmak için galiba. Ben yerim mi ya bunu? Bak bak bak. Bir de bıçak gelecek ha. Bir de bıçak gelecek üzerime. Sen nerenin manyağısın ya? Şuna bak, ince kesecek bir de.
İki kişi.
Alırım ulan, havanızı alırım. Gel gel gel, bir kere göster.
Üç kişi.
Bu da aldım.
Seri katil.
Bak bahseden vuruyor. Ananı satayım, ölmüyor adam.
Seri katil.
Kaç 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 kaç. Amadım. Sen nereye gidiyorsun ya? Almışsın eline. Oo, güzel vurdu. Ben sandım ki H S attı. Mala bağladım. Mala bağladım. Mala bağladım. Güzel vurdun ama güzel. Bu taktikler, bu vuruşlar yani ki kaçınılmaz. Göster şimdi. Abi o nedir ya attın oraya? Çıkmaz mısın oradan? Ulan kafana vuracağım diyeceğim de. Abi zoom attı bana ya. Sprey attı direkt. Biri bıçakla girmiş kümese.
O gelmez ki. Zıpla. Zıpla. Kafanın üzerine çıktı.
İki kişi.
Abi ayıp ya. Ayıp. Ayıp. Resmen ayıp. Üste çıkıyorum ben. Yemezdi ya. Hadi. Hadi be. Lan. La bir dur ya. Bir dur, adam vuracağız. Bir dur. Sıraya girmişler beni vurmak için. Ha şunlara bak. Sıraya girmişler.
Tam kafadan.
Yine mi? Beni vurmak için sıraya girmiş adam ya. İşsiz. İşsiz. Of, bıçağı gömdü adama. Şu aşağıdan yukarıdan atla. Şu anda herhalde yaranmıştırlar. Bak arkamdan koşuyor. Ha, nerenin manyağısın? Of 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 fena. Şu üstlere bakalım. Oo. Double shot mi attın sen?
Tam kafadan.
Ne yaptın? Aha. Ya önünde adam ya. Zero, vursana şunu. Aldım. Bu ölmüyor ya. Bunda buna üç kere vurman gerekiyor. Aşağıdan geliyor. Bu sefer alacağım dedim. Bu sefer alacağım. İyi oradan kaçtık ha. Hani hani ah be. Bir daha ince.
İki kişi. Üç kişi.
Mermi bitti. Karşıda adam varmış. Adam direkt e-postası girmiş ya şeye. Ee, Çar'ın isimli e-posta girmiş direkt.
Bu tek atıyor yani direkt. yirmiye çatlayacağım şu kili ben. yirmi yapacağım bu kili ben. Bak elli kere ölsem bile yirmi yapacağım bu kili. Bu, bak şu anda e, değiştirdi. Silahını gelmiyor oraya. Zıplayıver çekirge.
İki kişi.
Aha. Bu sefer tek yedim. Aslında aşağıdan gitsem bunu alsam. Aldım aldım. Biraz hile yaptık ama aldık adamı sonunda. Vurma. Ah be. Tek atma ya. Bak en nefret ettiğim şey var ya, tek atmak. Tekte ölmek. Bu üç kere vuruyor saniyede. Adam keskin değil lavuk almış ya.
Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi.
Bu arada zevkli ya bununla oynaması. Göster. Bu inatçı çıktı. Kaç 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 kaç. Biri bıçak da alıyor. Bilmiyorum ki adamlar neyin ee, peşinde. Buraya bakan var mı? Yokmuş. Bir daha bakalım. Bu biraz tehlikeli ya. Aynen baksana. Kaptırıyor bu direkt. Abi ben vurdum ya. İlk ben vurdum. O oraya bir daha gelir mi? Bir daha gelir misin? Gelmez. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik.
Kırmızı takım kazandı.
Elimizden geldiği kadar video yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
It's running.